Şimdi şunu evvela çok net söyleyeyim. Çaykur politikaları konusunda Çaykur Genel Müdürlüğü adı üzerinde bir genel müdür. Statüsü, kapsamı 650 kapsamında mı tam bilemiyorum. O bir memur. Çaykur Genel Müdürü işte adam alımını kendi mi karar verdi? Yok. Çay fiyatını açıklarken kendi kararını göre mi verdi? Yok. Ben burada Çaykur Genel Müdürü'nün savunma babını söylemiyorum. Ben resmin büyüğüne bakıyorum. Burada bütün sorumlu olan Rize milletvekilleri, borsa, bakan ve Cumhurbaşkanlığı. Bu üçgende, dörtgende bu ele alınır. Şimdi 120 günü dolmadan bana da geliyorlar. 120 günü dolmadan işçiler çıkartıldı 3 gün kala 5 gün kala.
Geç alındılar da yani.
Geç alındılar. Hatta ve hatta yedeklerden girenler bir ay çalıştılar. Evet geldi bana.
Doğru.
Ya şimdi siyaset yaptığımız için bize dert yeni. Telefonlarımız susmuyor ki. Başkanım yedek girdim. Asilden kazanan girmedi. Demek bir sıkıntı, eksiklik vardı. Yedek aldılar beni. Bir ay 40 gün çalıştım, tam bitti. 120 tamamlatılmadı. Diğerleri 118'de 115'te çıkartılanlar oldu. Ve bundan dolayı şimdi bu arkadaşlarımızın tam devletin sosyal imkanlarına faydalanma hakları, ikramiyelerden faydalanma hakları, son düşük bir rakam maaş almışlar. Hepsi sıkıntılı süreçte. Burada Çaykur Genel Müdürü'nün özelde bildiğim bir gayret içerisinde olduğu bakanlık nezdinde, bakanlığın vereceği karar üzerine de bu çalışma yapıldı. Bakanlık dese ki hayır, biz size bütçeden yer ayırdık. Ama bu insanları 6 ay söz verdik, 8 ay söz verdik. Bunlar isterseniz devlete bağlı yapay kurumlarda hep bunu sanıyor. Kurumlarda değerlendirilemez miydi? Her kurumda adama ihtiyacı var. 6 ay tamamlatılırdı. Paketlemelerde tamamlatılırdı. Yani yetmedi, Tarım Orman Bakanlığı'na ait diğer yerde tamamlatılırdı ve bu ay insanı 6 ay maaşını alırlardı ve sosyal hak imkanlardan faydalanırlardı. Bunlarla ilgili bütün bu kararları veren bakanlığın bu noktada çok büyük bir eksiği olduğunu, yoksa Çaykur Genel Müdürlüğü'ne verilen kotanın üstünde çay aldığını, her türlü imkanı eline geleni yaptığını da görüyorum. Tabii kendi bazı içeride yok efendim Çaykur'un çay satılıyor. İşte bazı özel kuruluşlara da peşkeş çekiliyor deniyor. Hayır. Çaykur Genel Müdürü tek başına bu kararı alıyor. Bakın arkadaşlar, ben kişilerle uğraşmam. Burada bakanlık talimatı var. Bakanlığın onayı olmadan hiçbir ihale gerçekleştirilemez. Bu noktada her ne olursa olsun bakanlığın, sayın milletvekillerinin, Sayın Yılmaz Katmer Bey kardeşim il başkanlığı oldu. Ona da hayırlı hizmetler yapmayı Allah nasip eylesin.
Bunun doğru bulmadığını söylesin. Ben Rizeli'nin hakkını iktidar nezdinde savunacağımı söylesin. Aha sana en büyük hak. Bu insanların bir an önce değerlendirilmesi, 6 aya tamamlatılması, sosyal haklarının verilmesi gerekiyor. Bunu yapacak olan da milletvekilleri, il başkanlığı, milletvekilleri ve bakan. Çaykur Genel Merkezi burada bir memurdur. Milletvekili bakanın masasına vuracak. Bu kadar. Bakan ne yapıyorsun ya? O kadar mı daraldı bizim bütçe? Bak bu insanlar alındı, 4 ay bile tamamlatılmadı.
Yani 120'nin hesabını mı yapıyorlar?
Ya tabii. Ya bunu yani biz diğer taraftan az önce diğer holdinglere peşkeş çekilsin hesabı yok. Vergileri silinsin hesabı yok. Bir ihale bir katını 5 katına yapılsın hesabı yok. Keşif bedelinin üstünde. Ama işçinin 2 günün bir ayın hesabı yapılıyor. Bunlar doğru şeyler değil ya. Sosyal devlet bu değil. Her zaman söylemiş olduğumuz bir şey var bizim. Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlar ve milletvekilleri ve belediye başkanları. Belediye başkanları, ben bunu hep söyledim. Belediye çalışanlarının kendi evlatları olduğunu bir düşünsün. Şöyle. Benim evladım burada çalışıyor. Nasıl bir imkanlarda çalışmak isterler? Milletvekili şu Rizeli'nin müreffeh seviyesinin hepsinin kardeşleri, evlatları olduğunu, akrabası olduğunu düşünsün. Nasıl davranırlar? Bir ülke Cumhurbaşkanı emekliye, işçiye, memura, köylüye zam verirken memurun kardeşi, emeklinin kardeşi, kız kardeşi, bacısı, çalışanın oğlu olduğunu düşünsün, nasıl zam verirler? Buna baktığın gibi kendine istediğini başkası için isteyeceksin. Kendine istemediğini başkasını istemeyeceksin. İnsanlık bunu emrediyor. İsraf. Ya trilyonlara aştı israf ya. Bunları genel başkanımız kalem kalem açıklıyor ya. Bu ülkede helikopter kiralamanın geçmiş yıldan bu yıl 10 katını ya helikopter kiralamanın. Bir kamu kurumunun önüne araba çekmeye otoparkta yer yok. Siyah arabalarla, makam arabalarla dolduğunu. Sarayın bütçesinin belli giderinin ne kadar olduğunu 10 katı 20 katında. Şimdi bütün bunlar bitti de çalışan mevsim için 5 günde mi kaldık? İkramiyesi mi? Bu mu bu ülkeye kazanç getirecek Allah aşkına ya? Resmin büyüğüne bakıyorum. Burada yukarısını özellikle bakanlığın sorumluluğu sahibi olması gerektiğini artı Rize Havalimanı'na neden 3-5 uçak iniyor? Trabzon'a 50 iniyor dediler değil mi? Hayır, Trabzon 100 insin. Bizim ülkemiz, bizim ilimiz ya. Tabii ki var potansiyel yapsın. Ben bu karşılaştırma doğru bulmuyorum. Diyarbakır'mış, Trabzon'muş, Rize'ymiş, Antalya'ymış. Tabii ki olsun. Olmalı. Var kapasite geliyor. Sadece ben Rize'yle ilgili konuşuyorum. Yok efendim Trabzon 50 girmiş, Rize 5 girmiş. Bu doğru değil. Hayır, Trabzon bizim ilimiz, komşumuzdur.
Bunları birbirine düşürmenin bir anlamı yok. Böyle değil bu işler. Trabzon 50 değil 75 gelsin. Ama Rize'ye de bir 20-25 tane sefer konsun. Şimdi İzmir başlamış, Antalya'ya bekliyoruz. Yok Bursa yok, o yok. Yurt dışı bağlantıları, turizm bir şehri burası. Yazın buraya tam bilemiyorum. İki ülkeden mi ne uçak geldi? Ya niye diğerlerinden gelmiyor? Burada artık uçaklarla ilgili sıkıntılar, havalimanı yoksa yolcu kapasitesi var. Bunu ben Rizeli bana söylüyor da söylüyorum. Ben de yaşadığım için söylüyorum. Hatta bir tanesi milletvekiliyle görüştüm bile ben yani. Böyle olmasını istiyoruz yani. Gerekli yardımın bulmasını istiyoruz yani.
Trabzon karşılaşmak için demiyorum ama bunu vatandaş da size söylemiştim. Şunu diyor, atıyorum İstanbul'a, Ankara'ya gideceğim. Trabzon birkaç bin TL daha ucuz diyor. Acaba böyle bir sevkiyat mı var havalimanı iyi çalışmasın diye? Bilet fiyatlarından şikayetçiler.
Şimdi şunu çok net söyleyeyim. Onun bir onunla ilgili tam bir bilgi sahibi olmadan, bir maliyet hesabı çıkartmadan bunu şimdi konuşsam desem ki orada bir kayırma var desem bu bana yakışmaz. Bana yakışmaz. Onun neden kaynaklandığını tam da olarak bilmiyorum. Ama Trabzon'la Rize'nin arasında bu kadar yakın şehirde bu kadar biletlerde bu kadar farkın olması da doğru değil. Bu düşündürücüdür. Bunu söyleyebilirim. Bununla ilgili bakın. Bakın. Sadece bir Çaykur işçisi o bu çalışan değil. Sadece onların bütün yerelde ve genelde bütün bazlarda burada Rize 3 milletvekili seçti. Ve iktidarın bir il başkanı ve bu ilin bir bakanı var. Spor Bakanı. Bunlar bu işleri kovalamak zorunda. İlin hakkını savunmak zorunda. Biz ancak söylemden öteye geçemiyoruz. Onlar eyleme döndürmek zorunda. Yani Rize diye bir dertleri olmak zorunda. Rize diye dertleri olursa ancak bu işte muvaffak olunur. Bu insanlar hayır duası alınır.
Az önce Çaykur'dan bahsettik de burada Facebook'tan grupta bakıyordum. Bu disk temsilcisi de şunu belirtiyordu. Tabii bakmak lazım belgeler ama ikramiyeden %42 vergi kesilecek, yükselecek diye. Bu ikramiyelerden vergiler bu noktasında bir değerlendirmeniz var mı? Yani yüksek mi?
O ikramiyelerden verginin kesilmesi doğru değil. Hem de kesinlikle doğru değil. Eğer böyle olacaksa doğru değil. Bunu ben gerekirse genel müdürle de bu konu görüşürüm. Görüşeceğim de. Şimdi bunu ben bilmiyordum, öğrendim. Duydum bir. Vergi kesintisi olacak diye olmaması lazım. Ama peki ben de şimdi gazeteci olarak ben de size sorayım. Yani bakın ben kimseye savunmuyorum. Ben resmin büyüğüne bakıyorum. Bu vergi kesilsin talebi Çaykur'dan gelmez. Maliye Bakanlığı'nın talebi. Tarım Bakanlığı'nın ortak talebi. Bunu il başkanı, milletvekili bunu lütfen kaydedin. Bunu il başkanı, Çaykur Genel Müdürü değil. Bunu il başkanı, milletvekilleri bakanla görüşecekler. Maliye Bakanı'yla görüşecekler. Tarım Bakanı'yla görüşecekler. Ve bunun olmaması gerektiği yolunda mücadele edecekler. Milletvekili, il başkanları bunu yapacak.
Bu kadar. Çaykur Genel Müdürlüğü'ne, Çaykur'a veya herhangi bir bakanlığa verilen talimatı uygulamak zorunda. Bu kadar. Gelen ikramiye orada. Bu sendikanınkine müdahale edemezler. Sendikanın verdiği ikramiyeye müdahale edemezler. Ama bir karar çıkartırlar. Sendikanınkine de kesinti var. Ama bunlar doğru değil. İkramiyeden kesinti olmamalı. Bunu doğru bulmuyorum ama bunu takip edeceğimi buradan sözünü veriyorum. Bununla ilgili açıklama da yapabilirim. Ama bununla ilgili evvela Çaykur Genel Müdürümüzle, milletvekillerimle bunları bir görüşmemiz gerekiyor. Ki bununla ilgili bir nihai karar vermede o zaman gerçeğini söyleyebilirim. İhtimaller üzerinde konuşamam ama şunu söyleyebilirim. Doğru yaparlarsa hiç doğru değil.
Evet. Geçtiğimiz günlerde vaktimiz de daralıyor ama burada bir deprem oldu. Biz de jeologlarla görüştük. Onlar şuna bahsetti. Dolgu sahasında özellikle yatay mimar olması gerekiyor. Çok katlı binalar olmaması gerekiyor. Siz de şöyle Rize'yi geziyorsunuz. 15-16 kat binalar var. Özellikle dolgu sahasında. Bir kentsel dönüşüm nasıl olmalı? Mimari nasıl olmalı? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Şunu söyleyeyim. Herkes ehlince konuştuğu zaman bu ülke başarıya ulaşır. Biz bu tip odaları, mimar ve mühendisleri hiç dikkate almadan yap gitsine gittik. Ver gitsine gittik ruhsatları. Biz zemin etüdü yapmadan kaldırır ikiler daha fazla yapsına gittik. Bilirkişi raporlarını ihmal ettik. Biz belediyede olsaydı bunların önünü kesip kentsel dönüşümü hızlandırmak için en önemli projemizdi bunlar bizim. Bunlar insan hayatıyla oynuyorlar. Bugün şuradan girdiğin zaman Müftü Mahallesi, Gülbahar Mahallesi, İslampaşa'ya kadar o Deniz Caddesi, Sahil Camisi'nin olduğu oralar, bütün binaların zemininin etüdünü başta Murat Bey olması mühendis hepsi yaptılar bunları. Hepsinin çürük raporu verilmiş durumda. Bu binaların hepsi yıkılması ve sahilde dolgusu kaya olmayan deniz dolgusu üzerine yapılan evlerin fora kazıklı ve yatay yapay mimariden olması gerektiğini, bunu bilmek için de mühendis olmaya gerekmez. Bunu mühendisler bunu böyle söylüyorlar. Ama tam tersine dikey yaptılar. Bunu yapanların, buna ruhsat verenlerin hepsinin vebali ve sorumluluğu vardır. Bundan bir an önce vazgeçilmeli. Sahillerde, deniz dolgu üzerinde zaten bilinen işte fora kazığın ve yapay mimarinin harekete geçirilmesi gerektiğini, zemin etüdünün çok iyi yapması gerektiğini, onun zemin etüdünün 4 kat kaldırma gücü olmasına rağmen bunu 3 kattan, 3,5 kattan garanti almaları gerektiğini, bunlar hep yapılarak buna göre mimariye müsaade edilmesi gerektiğini söylüyorum. Geçmiş adaylığımda da söyledim. Bunlara dikkate alınmadı. Ve şu anda çok büyük sıkıntılar olduğunu, bakın bir küçük 4.2, 4.9'dan beraber nasıl insanlar camilerden kaçar hale geldiğini.
Canı çekiyor.
Çünkü evet ben de bir camide cuma namazındaydım. Nasıl altından halını böyle gitti geldi yaşadık biz bunları.
Dolayısıyla Allah korusun daha ilerisini düşünmek dahi istemiyorum. Söylemek dahi istemiyorum. Bu ilimizin ve ülkemizin en önemli sorunlarından biridir. Burada işte zemin etüdüne göre, deprem bölgesine göre, fay hattına göre pora kazıklı, sağlam zeminli ve yapay mimarinin olması gerekir. Bunlar çok önemlidir. Hep de bunu savunuyorum. İnşallah bir an önce kentsel dönüşümün, TOKİ'nin ve kentsel dönüşümler, projelerin bunlara bir an önce el atması lazım. Özellikle bu İslambaşa, Gülbahar, Müftü Mahallesi, Sahil Camisi'nin olduğu alan, komple o alanların peyderpey değil hemen bir an önce bütçeye aktarıp yıkılması lazım oralar.
Başkanım kış geliyor, bir grup var, sesini çıkaramıyor. Biz de onların sesi oluyor. Tahmin edin, sokak hayvanları var. Peygamberimiz hadisi var. Siz de belediye başkanlığı adaylığınızı yaptınız.
Bunlara projelerim vardı.
Şimdi nasıl olmalı? Bir biraz projelerinizden bahsedebilirsiniz.
Ya şöyle şunu
Nasıl davranılmalı? Bazıları katliam yapıyor, şiddetler duyuyorsunuz.
ya bir şey söyleyeyim. Bizim inancımız, insanlığımız, canlı olan hiçbirine ayrım yapmaz. İnsan, hayvan, ağaç, bitki hepsi canlıdır bunlar. Bu hak ettiği değeri görmek zorundadır. Bu bir insani vazifemiz bizim. Her şeyden önce insani vazifemiz bizim. İşte bu noktada ben belediye başkanlığı döneminde hatta ve hatta bir bölgeyi tamamen, bunu söyledim, doğal bir ortam. En büyük hedefim oydu benim. Doğal bir ortam. Tabii doğal bir ortam. Belli başlı hayvanların ayrım yaparak yaşayabileceği bir ortam. Her türlü imkanların seferber edilmiş olduğu bir ortam. Ve ben bunu da milletin katkılarıyla, belediye güç olmadan yapabileceğime insan haklarında, hayvanseverlerin teşvikleriyle, sanat dünyamızda az önce kurduğum vakıf kanalıyla beraber sokakta tek tük de olsa belli başlı hayvanların olabileceğini aşı ve kontrollü olarak belli bir yaşa geldikten sonra da onların o ormanda, doğal ortamda yaşamlarının ikame ettirmeleri için projelerimiz vardı. Ben hatta bir açıklama dahi yaptım. Yani o kadar hassasiyetimden çok memnun olanlar da oldu. Bir yerde bir kanaldaydı, bir yerde söyledim. Şuradan bir açıklama yapıyorum. Lütfen yaz aylarındayız dedim. Arabamıza bindiğiniz zaman dedim, lütfen eğilip ve arabanın altına bakın dedim. İnsanlar şaşırdılar. Neden? Çünkü güneşten kaçınıp arabanızın altına sinmiş, serinlemeye çalışan nice hayvanlar var dedim. O kadar hassasiyetle düşünüyorum ki yani lütfen dedim, eğilip baksınlar dedim. Ki ne kadar biz karşılaştık çok, sen de karşılaşmışsın. Arabanın altında senin adam basıyor ve eziliyor hayvan. Sakat kalıyor. Bu bir insani görevimizdir diye. Çok teşekkür aldım. Ben bunu almak için yapmadım. Bir dert edinmekten bahsettim yani. Sorumluluk sahibi bir vatandaş olarak bunu ikaz ettim. Aynı şekilde kışın da bu hayvanların soğukta köpeğin belli bir ısı derecesinde yaşama ortamı kaç saattir? Kedininki sınırlı olarak kaç saattir? Ve bu mahlukatlarda Allah'ın bizlere bir konuşamayan, kendini ifade edemeyen mahlukatlar olarak bunlara başta tarım ve hayvancılıktan, veterinerlerden, belediyelerin ortak konsesi, ortak çalışmalarla beraber Bunları gözetim altına alınır. Bunlar bakılır. Aç susuz sefil kalmazlar. Çok bir bütçe gerektirmiyor bunlara. Bunu çok kalben çok samimi söylüyorum. Vatandaşımız kendi fedakarlığıyla bunları yapıyor. Bakımını yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Vaktimiz azaldı ama şunu da sorayım.
Olsun.
Üyelerden bahsettiniz. Şunu çok net cevabını bekliyorum. Şu an Yeniden Refah Rize'de hangi durumda?
Şu anda Yeniden Refah şu anda Rize'de üye bandında 5000 bandına geldik. Ama çok önemlidir. Bunun çok önemlidir. Ve baskı ve korku olmasa 15-20 bin üyemiz var zaten. Bakın vatandaş diyor ki bize, başkanım beni üye yaparsanız oğlum işten olur. Beni üye yaparsanız şuradan olurum. Bunu çok kalben söylüyorum. Esnaf ziyareti, başkanım üye olayım. Ne oldu biliyor musun dedi başkanım. Ben işte başka bir parti üyeyim diye hanımımı sürdüler dedi. Ve üyeliğimi iptal ettirmek zorunda kaldım. Bunu çok kalben söylüyorum. Yalan haram yeminle söylüyorum. Vallahi gönülden üyeyim size. Ama dedi eğer kağıt kalem üzerine olursam <clears throat> KPSS'ye hazırlanan oğlum var, ne olacak durumu? Bir korku var. Rize'de biz ilk üçte parti zaten. Bu en son seçimde ilk ikide olduğumuzu gösterdik. Belediyede ilk ikide olduğumuzu gösterdik. Bir yükselişte olduğumuzu gösterdik. Üç parti arasında AK Parti, MHP, CHP ve Refah dört parti olarak biz bu dörtlemin içerisinde bir partiyiz şu anda. Ben birinci parti diyecek kadar da gerçekçi olmaz bu konuşmam.
Göğe koşuyor musun?
Ama biz merdivenler hızla yükseliriz diyoruz. Onu atmaya çalışıyorum. %18 aldığımız oy Allah aşkına bunun göstergesi en basit örneğidir yani. Bir talep, arz ve talebin göstergesidir. Bir talep olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla partimiz çok hızlı yükseliyor. Rize dahil tüm Türkiye'de böyle. En yükseleceği sen en çok üye yapan, belki de son 6 ayda en çok üye yapan parti herhalde Rize birinciyizdir. Öyle tahmin ediyorum. O derece yükseliyoruz. Tabii ki bu arada partiden istifa edenler de var. Arıyorlar. Başkanım parti istifa ediyorum. Neden biliyor musun? İşte İşkur'un kurasına girdim. Ne diyeceksin bu adama? Söylüyorum. Vallahi başkanım yanlış anlama. Üye olmaktan beraber kalben size atmadım yani. Ben partimde davamdır ama ben bir işe girme durumum var.
Yani ekmeğiyle oynuyorlar.
Ya ekmek korkusu var adamın. Ne yapacak? İşkur'a kuraya girdim diyor. Dolayısıyla üye olduğum zaman karşıma çıkıyor dedi. Dolayısıyla bundan dolayı lütfen. Ya kızım dedi hemşire oldu, bir başvurdu bakalım haber bekliyoruz. Bak bir abinin söylediğini söyleyeyim. Beni silin. Ya ne yapalım? Biz de tabii saygı duyuyoruz. Ben genel başkanıma dedim 600 bin bandındayız. Gönül üyeliğinde 5 milyon bandındayız. Bunu çok net söylüyorum. Anadolu buluşmaları esnafı bizzat bir bir gezen bir adamım ben. Resmi 600 bin, gayri resmi gönül bazında en az 5 milyon üyemiz var bizim. Bunu çok net söylüyorum yani.
Evet. Vaktimize daralmadan şunu da belirteyim. Yan tarafta işte Atatürk'ü gördüm, şeyi gördüm. TML'ye bir soruşturma açıldı. Bir tane ulusal soru soralım. TML var, yemin yapmışlar, kılıçtı.
Evet.
Az önce anayasanın da bahsetmiştiniz. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şunu şöyle söyleyeyim. Şimdi burada devletin yapmış olduğu karar da şu. Teğmenlerle ilgili tam o içeriği olarak da ne diyorlar? Diyor ki yemin töreninin bir prosedürü var diyor. Yemin töreninin bir prosedürü var diyor. Bu prosedürün dışında yapılan eylemin kanunu olmadığını gerekçe gösteriyorlar. Olay bu. Ama orada bir kılıç çekmeyle onlar yapmaktan beraber o insanların emekleri zayi edilmemesi gerekir. Yani orada aşırı bir uçta bir bağlantı, bir örgüt bağlı, hani FETÖ'ye bağladılar. FETÖ'ler de böyle yaptılar. Tamam mı? Öyle bağlantı iyi ama o insanların bağlantıları akrabadan orayla bir bağlantılar tespit edilmiş mi? Sicil kayıtları var mı? Olsalar zaten temin olabilirler mi? Olamaz. Ülkenin o kadar uğraşta konu saptırmaktan başka hiçbir şey değil bunlar. Bir avuç ne bekliyorsun? Yani bir avuç teğmen o arkadaşlarımız bu ülkeyi mi yıkacaklar yani? Şimdi bu bizim bakın anayasa, bu tip şeyler bizim önceliğimiz değil. Bizim önceliğimiz bu ülkenin Cumhurbaşkanı, başkanlık sistemi, parlamenter sistem. Bizim önceliğimiz aç millet, aç. Bildiğin aç. Yok, cebinde para yok. Ya yok. Esnaf geziyorum, yok. Adam diyor ki bana ben sabah saat 5'te evde çıkıyorum. Saat 7'de kızım okul kalkıyor, okula gidecek. Baba, anne, babam nerede? Oğlum işe gitti. Kızım işe gitti. Yani 20 lira 30 lira <laughs> simit vardı, bırakmadım. Yok oğlum. Adam bunu bana anlatırken ağlıyor. Şöyle gözlerini silerek ağlıyor vatandaş ya. Milletin vatandaşı kılıçmış. Anayasam umurunda değil ya. Vallahi diyorum ya. Ekmek yok. Eve getiremiyor. Yok. Oğlu 40 yaşına gelmiş, evlendirememiş. Sıkıntı. Dert, üniversite mezunları sokaklara dökülmüşler. Gayri ahlaki yayınları almış başını gidiyor. Uyuşturucu almış başını gidiyor. Allah aşkına nereden tutacağız? Bizim o kadar sorunumuz var ki bizim. O kadar sorunumuz var bu ülkede. Yani bu insanlar, gençler işsiz, açsız, eşsiz yok. Önceliğimiz ekmek, ekmek, ekmek. Ekmek olmadan olmuyor. Boğaz doymadan olmuyor. Eve gidemiyorsun ya. Eve gidemiyorsun ya. Adam sabah saat 5'te evden çıkmak zorunda kalıp çay ocağına oturuyor. Bana anlattı ya. Samimi söylüyorum ya. Ben bizzat yakaladım ya. Böyle 3 tane değil 10 tane anlatırım. Hele bir tane çok koydu bana ya. İki çocuğun üniversite mezunu olduğunu. Birinin TEDAŞ'ta mevsimlik çalışabildiğini 6 ay elektrik mühendisinin. 6 ay. O da TEDAŞ'ın ihale verdiği şirkette 6 ay çalıştığını. 3-4 tane çocuğun okula, 2 çocuğun okula gittiğini, ne o gençlerin evde cebine harçlık var, evden dışarı çıkabiliyor, ne iki çocuğuna ilkokulda giden çocuklarına simit parası verebiliyor.
Biz neden bahsediyoruz? Bizim ülkemiz yoksa Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, diğerleri, burada katmerler, arkadaşlar. Bunlar bizim arkadaşlarımız ya. Büyükler, abilerimiz ya. Bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz. Bu ülkede ekonomi güzel olsa bizim ne işimiz var? Biz onlarla her türlü desteğe hazırız ya. Bu ülke gerçekten iyi yönetilse, üretimde, yönetimde adalet, paylaşımda adalet, kamil manada güzel olsa biz siyaset olarak niye kavga edelim? Destek veririz ama siz ilerleyin. Parti kuruluşunda söyledik zaten, bizim kuruluşumuzda biz mevcut iktidarı indirmek için parti kurmadık. Mevcut iktidarın doğrularına destek vermek, yanlışına da eleştirmek değil. Yani nasıl doğru yapabileceğini yol gösterici bir politika uygulamak için parti kurduk. Bizim hedefimiz bu. Bu ülkede en büyük sorun, öncelikli sorun ekonomi. Açlık, sıkıntı. Bu. Yok. Yok. İnsan yok. Bak, mevsimlik işçiler 2 gün hesap ediyorlar. 4 gün hesap ediyorlar. İkramiyelerinden vergi alıyor. Ya ikramiyesinde o çocuğun, o bekliyor ki bir ikramiye alacağım da ya belki bir kışlık bot alırım hesap yapan bir gencin ikramiyesine vergi koymak, bunun neresinde adalet olur ya Allah aşkına? Neden iktidar il başkanı Yılmaz kardeşimi severim, katmeri, duyarlıdır da bu işi takip etmesi lazım. Burada mesaj veriyorum. Milletvekilleriyle ben konuşacağım ya şimdi. Bunu takip etmesi lazım. Ben Çaykur Genel Müdürü'ne bakmam. Ben onlara bakarım. Karar veren merci o. Maliye Bakanlığı karar veren o. Tarım Bakanlığı ortakça karar veren o. Bunlar karar veriyor. Doğrusu bu. Resmin büyüğü bu. Bunu ifade etmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim değerli vaktiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol. Bize zaman ayırdığınız için.
İlerleyen günlerde görüşürüz.
Bütün Rize'den, genelden, yerelden genele bizi dinleyen, izleyen, okuyan bütün kardeşlerime sonsuz kez selamlarımı iletiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Yeniden Refah Partisi'ni takip etmelerini istiyorum. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.